Vedat ne yapıyorsun?
Temizlik yapıyorum.
Doğru yapar mısın şunu?
Doğru. Nedir doğru? Uzayda bir boşluk mu yoksa yaşama ait ön yargılarımız mı?
Kolay gelsin Vedat. Ben de seni arıyordum. Biraz konuşabilir miyiz?
Çok isterdim ama işim başımdan aşkın. Hem Melek hemşire de izin vermez.
Aa, ne olacak canım? Siz keyfinize bakın. Ben çıkarım.
Dur gitme Melek hemşirem. Melek hemşirem.
Evet.
Ne evet?
Evet. Bütün dünya duysun ki evet.
Ya bir dakika, sen ne diyorsun ya? Neye evet? Avrupa Birliği'ne mi giriyoruz Suzi?
Ya hani sormuştun ya.
Ha, sen ziyaretçi parkındaki şeyi diyorsun. <laughs> Benim aklıma bir şey geldi. Sen şunu tut, benim hemen gitmem lazım. Benim depoya gitmem lazım. O elinde tuttuğum fırçanın ruh ikizi var depoda. Onu hemen almam lazım. Ben buraları aldım ama istersen sen üzerinden bir kere daha geç. Hadi.
Ya Vedat! Vedat beni bırakıp nereye gidiyorsun ya?
Eyvallah buradayım.
Ne olacak bu Hamza abinin durumu ya? Çok üzülüyorum vallahi.
Vallahi ben de üzülüyorum. İnşallah en kısa zamanda toparlayacak kendini.
İnşallah.
Hamza ne almış depodan?
Sivilleri de.
Ne diyorsun sen Bruderim, kaçacak mı yoksa?
Sanırsam kaçacak.
Olur mu ya? Askerliğin yarısını yedi zaten. Kaçmasına göz mü yumacağız?
Elden ne gelir tosunum? Hamza abi bu. Şimdi biz onu tutmaya çalışsak da tutamayız.
Olmaz öyle şey. Levent Üsteğmen nöbetçi bu akşam. Gidip söyleyelim ona.
Yok ya, ispiyonlamış olmaz mıyız o zaman?
Benim de aklıma yatmadı. Zaten şimdi söylesek Levent Üsteğmen canını ot tıkar Hamza abinin.
Göz göre göre kaçacak mı yani? Yuh size be.
Ay canım ya, ne oldu senin bu gözüne böyle?
Düştüm dedim ya Melek.
Belli. Nereye düştüysen sağda pek kuvvetliymiş düştüğün yerin. Böyle tam gözünün altına denk gelmiş. Şans herhalde.
Aa!
Ferit, senin de canın pek bir tatlı ha. Asker adama yakışır mı böyle bağırmak?
Melek.
Ferit, sen söylesene kim?
Melek.
Canım, çok morarmış mı?
Hı. Ha, morarmış, mosmor olmuş. Ama ben diyorum ki şöyle sağ tarafa da mavi boya sürersek yani uyumlu olabilir.
Ya güldürme. Zaten acıyor. Böyle mor mor mu dolaşacağım ben? Bir şey yap hemen.
Allık sürelim istersen. Böyle gururlu askerlere yaptığımız son uygulama bu.
Aa, olmuyor ama. İşle şeyi birbirine karıştırma lütfen. Lütfen. İş başka bir şey, şey başka bir şey.
Ne başka bir şey?
Şey işte.
Tamam tamam, gel bakalım. Ben şimdi orayı öpeceğim. Geçecek o, tamam mı?
Öyle mi? Dudağım çok acıyor. Çok fazla.
Öksürük şurubu soracaktım ama galiba salgın var.
Ferit'e şey olmuş da.
Biliyorum. Pencereye
Düşmüş.
Anlaşıldı. Hadi çıkmıyor muyuz Melek?